Dus elke dag komt daar stro bovenop.
Usta şu abi bunu kaça satıyormuş bir sor, fiyatını sor şunun ya.
Mag de prijs weten als we deze Ja.
Van de stier. 1900 euro.
1900 euro.
1900 euro yani 5 milyara mı geliyor?
2000 euro.
6 milyar.
5,5 milyar.
5,5 milyar değil mi? Hiçbir şey değil.
Bizde 10 milyardan aşağı.
Is nu 3 jaar oud.
Şu an 3 yaşında diyor.
Sen ona de ki biz Türkiye'de
Bırak neyse tamam.
Türkiye'de 3000 euro. Türkiye is eigenlijk zo'n stier 3000 euro.
Toç.
Verhuis naar Turkije.
Toç.
O zaman ben Türkiye'ye taşınıyorum hemen dedi.
3000 euroya vermezler. Vermezler bize.
Das mehr.
Kaç kilo et çıkar tahmin?
Ja.
Bu bir ton gelse yarısı 500 kilo.
Bir saniye.
1200 olsun. Tutuyor mu hanım 500 kilo?
Kaç kilo?
Et verir et.
Kilo vlees kunnen we eigenlijk
Tahmin.
Ik denk dat hij nu iets van een 900 kilo levend
Yani hayatta yaşarkenki kilosu yaklaşık 900 kilo tahmin ediyorum.
Canlı ağırlığı.
En 480 kilo karkasgewicht.
Karkas.
Karkası da 480.
Karkas, hè?
Şey burada çiftleştirmeler mi yapılıyor yoksa tohum, suni tohumlama işlemi mi?
Suni tohumlama mı doğal?
Orada eigenlijk wordt geboren van een baby'tje hebben eigenlijk. Een kleine windjes hebben. Hoe wordt dat gedaan eigenlijk?
Dekdier.
Met
Natuurlijke dekking. Ja, met de stier.
Yapma ya yapma gözünü seveyim.
Abi bir şey yapmıyor şu an. Burnunu serdiriyor da boynuzları dokundurmuyor ya.
Diese andere soorten nog.
Hadi oğlum bir pati çek hadi bir göreyim seni hadi bir kazın şurada.
Ja.
Ja, dat doe ik niet, maar de meeste bedrijven doen wel
Yapan çok suni tohumlama yapan çok fazla yer var ama ben yapmıyorum.